Askerde yaptığımız bir şey, dökenleri bir daha yaptırırlar diye komutan geliyor diye hatırlıyor musun? Aynen. Var mı hatırladın mı? Var mı? Aynen. Çavuşlar dedi ki, ha? Acem Birliği'nde de komutan geliyor.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Allah razı olsun hocam.
Evet. Evet. <laughs> Sayın seyirciler, şu anda dernek ikinci başkanı Cemal Bey ile beraberiz.
Evet hocam, hoş geldiniz.
Cemal Bey, ne yaptığınızı bize açıklar mısınız?
Evet, hoş geldiniz hocam.
Sağ ol.
Bugün 4 Nisan.
Size de kolay gelsin. Hı.
Eyvallah, sağ ol hocam, Allah razı olsun. Bugün 4 Nisan 2009 Kalp şehrinin vermiş olduğu çevre temizliğine katılmış bulunuyoruz.
Evet.
Bunlar çöpleri topluyorlar herhalde he?
Bu her sene 4 Nisan'da böyle Kalp bunu düzenliyor. Biz de Kalp TİDİB Kamil olarak bu kampanyaya katılmış bulunuyoruz.
He?
Evet.
Bu çevre temizliğine iştirak
Allah razı olsun.
Güzel bir şey ama.
evet.
Evet.
Gerçekten her sene bunu yapıyorlar.
Size bu bölgeyi verdiler herhalde temizliğin diye.
Bize bu bölgeye verdiler. Bizim caminin etrafını ve bu Panof, burası Panof.
Evet. Evet.
Panof'u temizlemeyi bize verdiler işte. Biz de 4-5 arkadaş bu görevi üstlendik. Bunu yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Size kolay gelsin.
Hocam sağ ol, Allah razı olsun.
Güzel bir uygulama gerçekten.
Evet.
Evet.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar size kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.